Herkese merhaba, ben Fiat Poyraz Otomotiv'den Muammer Akın. Bugün sizlere İtalyan esintisinin en çok hissedilen aracı olan beş yüz X Cross Plus aracımızı tanıtacağım. Aracımız beş yüz X Cross Plus bir üç Firefly yüz elli beygir, e, D C T şanzımana sahiptir. Bu şanzıman türü aynı zamanda Jeep markamızda kullanılan ve müşterilerimizin en çok tercih ettiği şanzımanlardan bir tanesidir. Aracımızın iç donanımına geldiğimizde ise katlanır elektrikli ayna, yağmur sensörü, far sensörü, hız sabitleme, deri direksiyon, beş inç dokunmatik Uconnect ekran, start stop, elektrikli park freni, U S B ve park sensör iptal tuşlarıyla beraber sunroofumuz bulunmaktadır. Bu bilgilere ilave olarak aracımızda sport modu da mevcuttur. Bu moda geçtiğinde araç optimum tork performansı sağlamaktadır. Böylece dinamizm ve performans arayan müşterimiz için gayet idealdir. Aracın dış tasarımına geldiğimizde full L E D ön farlar, ön park sensörü, katlanır elektrikli yan aynalar, on yedi inç alaşım jantlarımız, satin kaplamalı kapı kollarımız, anahtarsız giriş, karartılmış arka cam ve geri görüş kamerası bulunmaktadır. İkinci el ekspertiz kadromuz ile birlikte aracınızı yenilemek istiyoruz. Hedefimiz sizleri beş yüz X konforunu yaşatmak. Bu doğrultuda hepinizi İzmit Poyraz Otomotiv showroomlarına bekliyoruz. İyi günler dileriz.